Mine. Bir sorun yok değil mi?
Yo, yani film izleriz beraber diye düşündüm.
Bu saatte mi?
Saatte ne var ki yani, geç değil daha erken.
Ciddi misin?
İstemiyorsan izlemeyelim.
Yo, tamam isterim.
E, iyi o zaman sen geç, ben geliyorum hemen. Deniz neredesin?
Buradayım.
Aa, ne yapıyorsun?
Kusura bakma, sana sormadan kullandım bunları ama madem film izleyeceğiz mısır patlatayım dedim.
İyi yapmışsın. Yardım edeyim mi?
Bitti bile. Geç hadi. Bence 127 saat izleyelim, çok iyiymiş.
Yok ya, onu izlemeyelim.
Tamam. Siyah Kuğu.
Onu izledim ben. Bunu izleyelim.
Bu ne?
En sevdiğim film. 100 kez falan izledim herhalde. Hayatımın sonuna kadar izlesem bıkmam.
Allah Allah. Casablanca diyeceğim ama yani senin en sevdiğin film o diye biliyorum.
O ama bu başka film.
Adı ne?
Sürpriz.
Allah Allah, hiç duymadım.
Ya filmin adı sürpriz değil. Neyse takınca anlayacaksın.
Tamam.
Takıyorum.
Merak ettim.
Başlatıyorum.
Tamam. Bu filmin adı Derya mı?